Yazdığı cümle şuydu. Çok kitap okuyan mı iyi bilir, çok gezip dolaşan mı? Sonra bir de şey bıraktı. Arkadaşlar Mümin Hocam ve diğer hocaların hepsi. Nerede? Birbirimize bıraktığımız erdemler, ahlaklar, faziletler, güzellikler biricik okuyor bize.
Bugün okulumuza Sinan Yağmur geldi. Ben şahsen çok heyecanlıydım çünkü benim ilerideki hedefim yazar olmak. Bayağı şey öğrendim. Güzel bir etkinliğin olduğunu da düşünüyorum. Çünkü yani yazarlığın ne olduğunu, yani nasıl söylesem en güzel ifade ettiğini gördüm.
Sinan Yağmur geldi, değerli yazarımız. Çok güzel eserleri var gerçekten. İnsanların ruhlarına dokunmayı bilen bir adam. Gerçekten eserlerinin güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle bilim kurgu değil de insanların gerçek hayattan alıntılarıyla kalplerini çelen bir insan.
Bugün e, okulumuza Sinan Yağmur geldi. Çok güzeldi. Yani böyle sık sık etkinlikler olursa daha güzel olur. Biz e, ders de işliyoruz. Böyle etkinlikler olunca da çok hoşumuza gidiyor.
Bugün çok e, güzel bir etkinlik gerçekleştirdi bizim okulumuzda. E, başta Yusuf Hoca olmak üzere bütün öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlikti. E, Sinan Yağmur'a tanıştığımız için çok memnunuz.
Güzel bir söyleşi gerçekleştirdi. Ciddi anlamda gerçekten de öğrencilerimize bu anlamda güzel bir sunum oldu, güzel bir etkinlik oldu. Kendileri de çok mutlu oldular. Bizler de aynı şekilde mutlu olduk. Çünkü bu şekilde güzel örnekleri bir öğrencilerimizle bir araya getirmek kendileri için de bu anlamda yarınları için bir bazen e, model olabiliyor, onları etkileyebiliyor. E, ünlenen insanların bu anlamda hayatlarından kesitleri görmeleri kendileri için bir örnek teşkil edebiliyor. E, onu gördük, onu yaşadık. E, gayet de hoş oldu, güzel oldu.
Yazar, okur, yazar öğrenci buluşmaları gerçekleştiriyoruz. Bizim amacımız sadece derste, sırada matematik, edebiyat öğretmek değil, aynı zamanda onlara hayatı, yazmayı, düşünmeyi, okumayı da öğretmek. İşte bu kapsamda başlattığımız etkinliklerin ilki ne Sinan Yağmur, Aşkın Gözyaşları'nın yazarını davet ettik. Aynı zamanda son kitabı Aşkın Son Ozanı Neşet Ertaş'ı da anlattı bize. Gönül dolu bir yolculuğa çıktık biz öğrencilerle burada. Çok güzel bir etkinlik oldu. Kendisine geldiği için de teşekkür ediyoruz.
Az ye, arada sırada az ye.
Kendileri belirlediler. Onları jüri üyesi yaptım. Ben de bir sıralama belirledim.
Heh. Heh.
Benim sıralamamla öğrencilerin sıralaması aynıydı.
Ya ben ne diyeyim şimdi, benim yağımı erittin Yusuf'um.
Her bir kelime gelmesine imkan yok. Duyamıyor. Kelimeler medeniyetler önemli değildir ki. Kelimeler bütün insanlara dokunur. Diyor ya Hazreti Mevlana, bütün dünyadaki kelimeler aynıdır. Bütün diller aynı. Hepsi sevgi, hepsi gönül. Arkadaşlar, yüzünüze sivilce çıkmış. Hayatındaki dokunuşundaki güzellikleridir. Bazen Sinan Yağmurca dokunursunuz kurak topraklara, ıslatırsınız kelimelerini ve gönülleri. Kimisi yazısıyla var, kimisi kendi duygularını. Hocam niye gidiyor? Düş sarsılmadan kendinizi kaybetmiyorsunuz. Meşgulsünüz, kasıtlar kulaklar doldurdunuz ve hepsini de dolduruyorsunuz, yapıyorsunuz. Ama buna rağmen salim ve Size yolculuğunuza gösterim açın. Hayır. Neyi var? O şekilde ya bir şey yapmıyorsun. Orada ders esnasında hatırlıyor arkadaşlar. Evet. Ve size de selam gönderdim. Nereden gönderdim? Hangi şehirden gönderdim? Kader yazgınıza da yazıldığı üzere sizi hak eden yapayım. O kitaplardan bir set olarak hediye edeceğim ben bunu. Tamam mı? Evet, bu senin.